Merhaba arkadaşlar, abone kanalına hepiniz hoş geldiniz. Hayday oynuyoruz. Bunun devamını çekiyorum. Birincisi kanalımda mevcut, izlemek isterseniz buraları bir yerlere bırakacağım. İzleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi Hayday oyununa geçmeden önce like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Haydi bakalım, şimdi let's go diyoruz. Şimdi bakalım bize korkuluk neler diyor. Bu kasaba ahalisi çiftlik tazeliğinde ürünlerimizi doymak bilmiyor diyor. Şimdi başka bir sipariş tamamla diyor. Bakalım siparişlerimizi tamamlayalım arkadaşlar. Şöyle ekmeğimiz varmış. Ekmeği aldık. Korkuluk burada, tavuklar ne durumda? Yumurta üretiriz mi? Toplamaya hazır diyor. Tamam, toplayalım. Sepete, sepete, hepiniz sepete. Evet, sepette yumurtalar mevcut. Hemen bunları biraz hemen yem, yem vererek doyuralım arkadaşlar. Aç kalmasın tavukçuklar. <laughs> Bu kasaba demiştik bunu zaten. Ee, oraya mı tıklayacaktık? Ha, tamam. Ne bu siparişler? Sol tarafta bir sipariş seçin. Tamam, bu sipariş neymiş? dört tane yumurta. Ondan sonra buğday gerekiyormuş arkadaşlar. Buğday ne durumda? Oo, ekinlerimiz büyümüş. Hemen toplayalım. Ama bunları kesmemiz lazım. İşlerimizi de topladık. İşte bu ambara gitti. Depolama. İşte güzel. Devam ki arkadaşlar. Şunları topladık. Bakalım şu ne durumda? Ağıl, ağıl depolama da var. Evet, çok iyi. Şu ne? Boş. Hemen ekmek üret. Ekmek burayı e, tamamlansın. Şimdi siparişlere geçelim. Birinci sipariş ne? Bunu iki dakika içinde hasat et diyor. Hasat et. Bunları mı alacağız? Tamam. Dur. Yanlış yaptık yine. Hop, buradan aldık, bunları topladık. Bunlar gerekiyordu muhtemelen. Şimdi bakalım siparişlerimize. Evet, şu an tamamladık. Çok iyi. Hemen gönderiyoruz. Siparişi gönderiyoruz. Yola çıktı. Evet, dayı geldi. <laughs> Dayımız geldi bakalım. Ne diyor? Bu koca adam da kim? Bakalım kimmiş bu adam? Merhaba. Adım Greg. Alet ihtiyacın olursa mekanıma gel, ne lazımsa ayarlayalım diyor. Komşumuzmuş arkadaşlar. Bu dayımız. Evet, güzel. Biraz toprak temizlemek için aletleri kullanabiliriz diyor. Şimdi Greg için çiftliğini ziyaret et. Okey. Arkadaş çubuğunu aç diyor. Bakalım. Arkadaşımızın Greg'miş bu, komşumuş. Oo, çiftliğe hoş geldin. Cadde üzerinde dükkanımda neler sattığıma mutlaka göz atmalısın diyor. Bakalım. Oo, burada bir şeyler açmış. Tezgah açmış bizim Greg. Neler sattığını görmek için Greg'in cadde üzerindeki dükkana dokun diyor. Dokunalım. Neler satıyormuş Greg? Greg cadde üzerindeki dükkanda buğday, T N T, bomba mı satıyor? <laughs> Bombacı mı bu? Arkadaşlar mısır var, tavuk yemi, balta, Bayağı bir şey satıyor. Tamam, ziyaret için teşekkürler. Unutma beni ya arkadaşın istediğin zaman ziyaret edebilirsin. Tamam. Demek ki şuradan arkadaşlarını ziyaret edebiliyormuşuk arkadaşlar. Tamam ki devam ki. Şimdi oyunun çok başındayız. Haydi bakalım sıfırdan haydi oynuyorduk arkadaşlar. Vay be, Greg gerçekten çok yardımsever. Arkadaş çubuğunu komşu olarak daha fazla arkadaş ekleyebilirsin diyor arkadaşlar. Tamam, şurada ne var? Aha, altın buldum. <laughs> Altın buldum. O çok iyi, haritada böyle gizli bölümler de var arkadaşlar. Altın buluyorsun falan. Ha, bizim tezgahımız da burada. Cadde üzerinde dükkan yeni seviyede açılır diyor. Hmm, daha da cadde üzerindeki dükkanı açamamışık. Buralarda neler var göz atalım. Bu ne? Bunları da açamıyoruz daha. Daha seviyeye ulaşmamız lazım. Şimdiki e, oyunumuz. Hadi nerede bizim evimiz? Ha, tamam buradayız. Bakalım burada bir tane daha sipariş var. Tamam, bunun altında aldık. Bunu tamamladık. Bu bitti herhalde. Ha, iki ekmek. Tamam götür. Ekmeği de götür ya. Ne olacak? Götür. İki tane sipariş götüremiyor mu? Bu ne? Altı tane mısır. Bu da var bizde. Gelsin e, tekrardan araba. Onu da götüreceğim. Bu neymiş? He, tavuk, inek altıncı seviyede açılırmış. Bakalım daha birçok şey açacağız arkadaşlar. Tarla var yetiştirmek için. Neyse. Geldi. Tamam, aldık paramızı. Paramızı toparlayalım arkadaşlar. Şimdi bu ne istiyor? Tamam, bunu göndermiştik. Bunu gönderelim. Haydi bakalım. Yürü. Yürü gönderelim, paralarımız çoğalsın. Burada ekmek durumda bir dakikası kalmış ekmeğinde. Bu ne alemde? Bu boş. Bu neden boş? Hemen burayı üretimi için başlatalım arkadaşlar. Evet, bu da boş durmasın. Bu da üretsin bakalım. Bunlar ekin ekmemiz lazım. Ne ekeceğiz? Şurayı yine mısır ekeceğim ben. Hop. İşte bu. Ama daha fazla e, buradan alabilir miyiz? Şöyle. Tamam. Şuraya bir tane daha ekleyeyim. Ah, ne oldu? Yanlış bir şey yapmayalım. Yanlış bir şey yapmayalım. Şuraya bir tane daha ekmek istiyorum. Şuraya bir tane daha ekmek istiyorum. Çiftçiliğe önem vermek istiyorum arkadaşlar. Şimdi burayı ne ekleyeceğiz? Burayı da bundan ekelim. Farklı bir şey olsun. Soya fasulyesi ektim. Burayı mısır ektim. Burada da yerimiz var. Burayı da buğday ekeceğim. Komple buğday olsun arkadaşlar. Şurayı da buğday. Burayı da buğday ekelim. Dur. Bir saniye. Ne oldu? Heh. Hayda. Haydi. <laughs> Verip hemen tamamla diyor. İlla elmas istiyor. Neden elmas istiyorsun? Allah Allah. Paramız mı kalmadı ya? Biz burayı neden? Tamam. Vereceğim. Vereceğim. Al sana elmas. Al. Al. Tamam. Orasında boş durmasın. Ahılımızda ne var?
üç yumurta var. Bir tane T N T. Bunun dinamit ne için işe yarıyor? Depolama art. Depolama var burada. Depolamayı arttır diyor. Ama bu ne işe yaradığını bilmiyorum. Çözeceğiz arkadaşlar. Şu an kaçıncı seviyedeyiz? Abone oyun altıncı. Bu sonraki seviye altıda açılır diyor. Tamam. Güzel ki. Şöyle burada siparişimiz gelmiş. Oo, bunları da dikkat etmemiz lazım. Hemen şunu şunu yolladım. Yumurtalarımız var. Gönder. Siz yumurta tamamlıyor musunuz? on üç dakika var yumurta tamamlamaya arkadaşlar. Ağaç. A ağaç da kesebiliyoruz. Yeterli kaynak yok diyor. Tamam. Ee, kaynak nereden geliyor? Yeterli elmas kullanarak eksik kaynakları alıp işlem tamamlayabilirsin. Bir tane şey gerekiyormuş. Testere. Testereyi nasıl yapacağız? Burada testeremiz yok. Büyük bir ağaç kesmek için kullan diyor. Testere. Hmm. Tamam. Buradan hemen ne yapıyorduk? Şuraya bir girelim bakalım arkadaşlar. Burada ne var? Fırın var. Yem değirmeni var. Mandıra altıncı seviyede açılıyormuş. Hayvan yem üretimi. Şu an bu kadar mı açabiliyoruz? Biz fazla açamıyoruz mu? Burada sadece seviye atlamamız gerekiyor arkadaşlar. Haydi bakalım. Üretim yapalım. Seviye atlayalım. Devam ki bu geldi. Bunu aldık. Bunları toparlayacağız herhalde. Tebrikler. Artık altıncı seviye bir çiftçisin diyor. Tamam. Güzel. Yenilikler. Devam. Süper. Mü. Buralarda bir ineğimiz olmalı. Hayli zaman oldu. Olma, olmayalı hayli zaman olmuş arkadaşlar. Bakalım inek çiftliği mi kurduracak bize? Evet. İnek otağı diyor. Otlağı. Aynen. Oo, bu bayağı büyükmüş. Bunu böyle dış tarafa bir yere yapmak istiyorum. Şöyle koysak. Tamam. Güzel. Sonra otlağa bir inek sürükle diyor. İnek neredesin? Hmm, buraya bir tane inek koyalım. Oo, hemen yatışta. Hemen yatış. Al sana yem. İneği iyi bir e, beslersen o da sana besleyici süt verir diyor. Tamam. Okey. Yeterli paran olduğunu dükkanda bir mandıra satın al. Mandıranda sütü, krema, tereyağı ve hatta hatta peyniri haline getirmek mümkün diyor. Çok iyi. Çok iyi. Mandıradan süt falan filan yapabilirmişik. Ama bu inek şimdi burada e, otlayacak. Şu an başka şöyle mandıra. Şuraya da bir mandıra koyalım. Fazla uzağa gitmesinler. Şurayı da bir mandıra kurdum. Mandıramız da yakın zamanda açılsın. Hatta şu... Oo, bu nasıl büyü... Ne, ne çabuk büyüdü bunlar ya. <laughs> Hemen topla. Hemen topla. Oh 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 oh. Bayılıyorum böyle hızlı şeylere. Dur. Şunları al. Alıyorduk bunları ya. Bütün çiftliği buraya kur. Burayı kurabiliyor mu? Tamam. Kurduk. Şunu da al.
Şunu da getir. Bunların hepsini buraya kuracağım arkadaşlar. Çiftliğimiz burada olsun. Bir yere topladım. Böyle daha güzel oldu. Şimdi burayı ne ekelim? Mısır, buğday. Buğday ektik. Şurayı buğday ekelim. Şurayı da buğday. Tamam. Burası buğday olsun arkadaşlar. Şimdi bakalım. Yumurtalar ne durumda? Daha on dakikaları varmış. Burada ne pişmiş? Burada bir şey daha aldık. Şunu hemen devam. Yem. Ha, mısır gerekiyor. Mısırlarımız büyümüş. Keseriz mısırları. Mısırları da kestik. Şimdi mısır gerekiyorsa buradan hemen e, inek için yapalım. Tamam, inek için. Aa, olmadı. Şu mısır. Tamam, mısır oluyor. Ee, inek için ne gerekiyor? Soya gerekiyor. Soyamız daha büyümedi. Soya ve mısır gerekiyormuş. on dakika. Tamam arkadaşlar. O ekmeğimiz hazır. Ekmek de var. Tamam, ekmeği de aldık. Siparişlere gidelim. Her şeye yetişmemiz lazım. Ama bunu gönderebiliyoruz. Hemen git. Siparişi git. Yumurtalar ne durumda? Yumurtalar hala devam. Selam bakalım. El sallıyoruz. Hey sen, satılık bir şeylerin var mı? Diyor. Bakalım. Tabii al bakalım diyelim. <laughs> Eksik ürünler. Hayır, şu an satılık bir şeyim yokmuş ya benim. <laughs> Hepsini harcamışık. Tamam dur bekle, gitme bir yere. Tamam dur bir saniye. Biraz ekinler biraz büyüsün, hemen satılığa çıkaracağım. Şurayı unutmayalım arkadaşlar. Burayı ne ek- ekecektik? Burayı mısır ekecektik. Mısır ekelim. Tamam güzel. Bunlar niye? Soya fasulyesi bayağı uzun bekliyormuş. Şurayı biraz daha genişletsek mi acaba? Ama genişletemiyoruz. Niye genişletemiyoruz? Tarlamızı tamamlamışık on ikiye. Tamam, sıkıntı yok arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Şunu alabiliyor mu buradan? Evet. Buraya koyalım. Böyle biraz düzgün olmasını istiyorum. Böyle biraz kötü oldu sanki. Evet, şöyle daha düzgün. Evet. Şurası e, buğday. Doğrusu ekin. Evet, ekinler büyüyor. Burası mısır. Ortada da soya var arkadaşlar. Hemen burasını biçelim. Mısırımız tamamlandı. Dur. Hemen hop aldım. İşte bu kadar. Mükemmel. Hemen gidiyor. Hemen hemen. Çok güzel. Hemen ekelim. Ekmeği de unutmayalım. Buğday ekelim arkadaşlar. Buğday gitsin. Tamam. Burada şimdi buğdayımız olması lazım. Tabii al bakalım diyelim. Yine mi yok? Ya buğday üretmiştik biz burada. Tamam dur. Yem vermeyeceğim. Ee, şeye Greg miydi bunun ismi neydi? Bu adama bir şeyler satmaya çalışacağım arkadaşlar. Bu inek ne durumda? Ö, mü elli beş dakika diyor. Bayağı beklememiz lazım. Burada taş var. Oo, taş patlatabiliyoruz. T N T ile. Burada ne var? Kutuyu açmak için kilitli. Yani kilitli bir kutu var arkadaşlar orada. Güzel. Haritaya da arada sırada göz atmak lazım. Aa, açıldı mı bizim şeyimiz?
Yok, açılma. Aa, varmış. Bir tane testere açıldı. Güzel. Ağaç keselim. Şunu kesebiliyoruz mu? Bakalım arkadaşlar. Evet, güzel. <laughs> Ağaç kesiyoruz. Oo, ağaç düştü. Hemen topla. Oduna ihtiyaç var. Odun lazım. İstediğimiz kadar kesebiliyoruz mu? Yok. Bitti testere. Tek tek kesimlik testere arkadaşlar. <laughs> Hemen bitti. Ekmeğimiz var. Tamam, el sallıyorsun da arkadaşım bekle. Sabret. Sabret. Şimdi ne var? Ekmek istiyor. Ekmek yapmamız lazım. Ekmekçi, fırıncı. Şöyle. Hop, hemen buğday üretin. Şeyler çok çabuk büyüyor ya. Buğday çok çabuk büyüyor. Mısır geç büyüyor. Soya yine hiç büyümüyor sanki. <laughs> Bana öyle geliyor. Arkadaşlar tavuklar ne durumda? altı dakikası var tavukların. Güzel, çiftliğimizi gitgide büyütüyoruz sanki. Yavaş yavaş. T N T'miz var aslında. Şurada şurayı patlatsak mı? Var mıydı bu? Bir ahıla gidelim. Yok. T N T sıfır yani. Dinamit. Bir tane böyle bir dinamit var. O küçük taş için mi acaba? Burada ne var? Depolamayı arttır diyor. Tamam, şu an gerek yok zaten. Depolama için yeterince malzememiz yok. Burada ne var? Evde tüt tüt yirmi kamyon teslimatı. Tamam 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 tamam. Burada da başarılar arkadaşlar. Başarımlar. Evet. Sen ne haldesin? Korkuluk bir şey yapıyor mu bize? Hayır, yapmıyor. Tamam. Bu beklemek üzere. Bu açılacak bir saat sonra. <laughs> Ha tamam, ekinlerimiz büyümüş. Ekinleri hemen hasat edelim. Şunu da alalım. Bakalım bu sefer satış gerçekleştirebilecek miyiz? Hemen topla. Hemen ekelim arkadaşlar. Ekmek e, lazım. Şöyle hop hemen düzenledim. Ektim. Bakalım şu an yeterli kaynağımız var mı? on üçe sahip oldun. on üç. otuz altı altın millet. Hadi al bakalım. Hey! <laughs> İlk satışımızı gerçekleştirdik. Güzel. Bu yoksa gitmeyecekti bizi. <laughs> Rahat bırakmayacaktı. Hemen verdik. Aldı. Gitti arkadaşlar. Bakalım. Şimdi neler gerekiyor? Bayağı bir boşaldı. O <laughs> teslimatları tamamlamamız lazım. Yumurtalar oluşuyor. Burada bu boş değil. Aha, bunu patlatabiliyorum. Hemen patlatacağım. Hop, dinamit koydum. Oo. <laughs> Taş. Taş patlattım. Taşa sahip olduk. Şu an ne var? Taş gözüküyor mu? Taş da ne işimize yaradı bizim taş? Onu da anlamış değilim şu an. Ne oldu? Sadece taşı patlatmak için mi koyduk orayı? Allah Allah. Neyse arkadaşlar, güzel ekmeğimiz iki dakikada hazır.
Hasatımız da yükseliyor. Biraz beklemek gerekiyor. Tabii ki çiftliğimiz gitgide büyüyor. Arkadaşlar hayday böyle devamına gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açıp yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Like'larınızı belirtin. Hayday'ın devamını çekeceğim. Eğer siz de istiyorsanız, ben hayday oynamayı seviyorum gerçekten arkadaşlar. Bakalım bir sonraki videoda ne olacak. Haydi şimdi size görüşürüz diyorum. Burada videoyu kesiyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.